Bu fındığı anlıyor musun? 60 liraya satıyorum şu anda. Yaş olarak 60 liraya satıyorum. Bu vaziyette 60 liraya satayım. Temizleyeyim ben bunu. Elimle beraber açayım, temizleyeyim. Vatandaşa 60 liraya vereyim. Bir de böyle açılacak veriyorum. Böyle de açılacak verdiğim gibi vatandaşa 30 liraya veriyorum. Kendi fındığımı satayım. En meşhur fındık bizim Giresun'un yağlı fındığıdır. Müşteriler çok bulmuyor. Çok bulmuyor. Geçen seneye göre çok bulmuyorlar. Geliyorlar hediyelik için alıyorlar. 2 kilo, 3 kilo, 5 kilo, 10 kilo da alan var. Alıyor vatandaş gidiyor yani. Geziye gelen var, yolculuk yapanlar var. 4 ton civarında bir fındığım oluyor.
Hepsini böyle mi satıyorsun?
Yok. Burada sattığım kadar satayım. Diğer satamadığımı götürüp tüccara vereyim.
Şu anda abi yaşını 55-60 liraya veriyorum bunu. Burada arkada çeci de var. Çecini de 80-90 o şekilde satıyoruz abi. Şu anda günlük 100 kilo falan satıyorum abi. Orta abi. Çok olan yerler de var. Olmayan yerler de var.